Gel buraya.
Bıçaklayın o salağı.
<laughs>
İşi bitti.
Spike yerleştirildi.
Yürü.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. Mermi bitti. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, V P'mizi yükledik. Setimizi bir alalım. Okudum, kabul ediyorum. Evet. İki tane uğurcuk var. Abi şu var ya. Sırf bunun için alıyorum bu arada. Spectra, Sheriff, Phantom, Bulldog. Bu arada şey de çok güzel değil mi? Kart. Oyuncu kartı çok iyi bu. Yükseltelim. Zaten bende Vandal'da vardı. Kaosumuz. Onu da takalım. Phantom'una gelelim baba. Spectra'mız da var. Ben de Spectra'ya desen arıyordum ya. Çok iyi oldu bu arada. <clears throat> Sen nesin be hocam? Bu nedir ya? Oo, sarı rengi. Bunu bir oyunda denememiz lazım. O zaman let's go. Sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abla. Abi alerjim var.
Karşılaşma bulundu.
Anasını satayım, sabahtan böyle hapşırıyorum ya. Ya ben böyle komik bir video olsun istiyorum ama anasını satayım ben şey yapmıyorum. Yemin ederim aslında takım olsa takımım yok. İki tane takım olsa üçlü girsek. Bak sen o zaman gırgır şamataya bak. Vallahi döner.
Ön saflarda buluşuruz.
Yok anasını satayım. Hazır mıyız? Bıçağı çekiyorum. üç, iki, bir. Ananı arvadını oğlum bu ne?
İkinci şok geliyor, okey. Bir dakika. Bu kameralar en çok getirdi.
Bu sol tık böyle.
Teşekkür ederim.
Sağ tık nasıl atıyor? Oo, iki elinden. Vuruyor, sonra büyüyor. İncelemesi nasıl? Sürekli oo bak. Dur bakayım. Bence sınırsız animasyon.
Bekle abi sen şu arkaya, sen oraya arkaya geç bence.
Aynen aynen, sınırsız animasyon.
Ben midden
Şerif'i Arcane gibi çekmiyor mu? Bak.
şuradan şuraya gireceğim. Şuradan varsa adam.
Aynen. Arcane gibi çekiyor Şerif'i bu arada. Arcane Şerif gibi çekiyor bak.
Bura var.
İncelemesi nasıl?
İşi bitti.
Spike yerleştirildi.
Yürü.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Neden?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır! Mermi bitti. Ne güzel tekler indirdim ya. Çat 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 çat. Oo, buldum sesine bak.
Kentim varsa ben de alırım.
Ananı arvadını. M iki yüz kırk dokuz sıkıyor sanki, yemin ederim. Bak bak. Spectre'ye bak. Ananı arvadını. Bulldog'un sesini duydun mu?
Hepsine vurmuş.
Hızlı hızlı.
Bu adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Girdi saydı hepsi, dikkat et. Biri şurada.
Spike yerleştirildi.
Biri şurada. Biri şurada. Nerede bilmiyorum.
Git başımdan.
Helal.
Ultim hazır. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Yeni kaos çok iyi bu arada.
Hadi bakalım.
Gel lan oğlum buraya.
Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Ben kaçar.
Yatın bir aşağı.
İşte bu ya.
Helal.
İşte benim oğlum. Güzel güzel. Set güzel.
Phantom alabilir miyim?
Gerçekten güzel. Baba buyurun Phantom'ınızı. Bir tane daha isteyen. Aa, buraya attım bir tane daha.
Evet.
Bak Bulldog'u çok sevdim. Sese bakar mısın?
Yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Haydi oğlum, sana güveniyoruz arkanda.
Yerdesin.
Oğlum o da beynin. Abi arkası dönük adamın mermi gitmiyor.
Hadi hadi hadi.
Solda. Solda bir tane.
Dikkat. Hızlı hızlı.
Ya Reyna senin.
Ne diyorsun oğlum sen?
Sen değil oğlum, karşı Reyna. Niye üstüne alıyorsun?
Son sayı.
Seni sikti.
Ben kaçar.
Hadi.
Kalan son
Abi hepsi bana.
Senin için adam vurmayacağım. Hadi gel.
Helal size, geberin. Alo, belamı çaldı.
Bomba!
Lan vursan.
Ya neyden geldiler ama. <laughs> Kanka altta şey yazıyor.
Jeti indirdim.
Bir tane isterim. Bir tane isterim. Götün tecosu ya. Ay tecosu senin için.
Ciao. Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam adam. Adam ay seni.
Jeti indirdim.
Adam.
Ay ay.
Kanka bunlar değil mi?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Lan bir adamın belasını çaldı.
Bomba dostu.
Allah kardeşim ya.
Abi bana Phantom aldı.
Çanta yolda.
Alman silah aldı sana götür.
Mıhladım.
Geliyor geliyor.
Bak bak.
Oo, bizim milli şarkımızı açmış.
<laughs>
Şey can lazım. Şey.
Bomba!
Canı az az.
Biri indi.
Jet de site'da canı az. Şöyle kör.
Ultim hazır. Bomba!
Yat oğlum bir tane.
Helal.
Orada. Bomba!
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Rengarenk. Burada kuralları ben koyarım.
Bıçak. Bırak bıçak atayım buna. Bırak bıçak atayım buna. Lan oğlum Jet. Gel buraya.
Bıçaklayın o salağı.
Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Ya ben nasıl vuramadım?
Uç bakalım.
Helalsin lan sabah. Bir kapattım ölmedim.
Bomba!
Spike A'da düştü.
Kanka sal da bela atayım lan.
Hala lan böyle.
Tamam.
Bekle bekle gel önünden gel. Bekle.
Ya hayır.
Bakın şimdi eğlenmeye hazır mıyız?
Bu arada soldu.
Spike B'de düştü.
Çatırdattım.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Ne?
Bomba! Çanta yolda.
Aptal korktum. Çözme çözme Sova çözme.
Orada.
Eyvallah kral.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Güzel güzel.